Serinlemek ister. Sedat Şahin Kastamonu'da yaşıyor. Besicilikle uğraşıyor. Geçim derdi de var. Bir türlü olduğu yerden de ayrılamıyor ama çocukları bastırıyor sürekli. Çocukları diyorlar ki baba bizi denize götürsen. Ama imkan yok. O bölgeden ayrılamıyor. Çocuklar da serinlemek istiyor. Ne yapılacak? Çözüm üretilecek. Traktörü Sedat Şahin şöyle arkasını doldurdu. Orayı bir havuz yaptı. Çocuklar da iyi serinledi.
Çocuklarını serinlemek için su kenarına götüremeyince suyu çocuklarına götürdü.
Denize gidelim mi? Gidelim ama nasıl gideceğiz? Bu kadar hayvanı nasıl bırakacağız? Düşündük ki denizi biz buraya getirelim.
Kastamonu'da besicilikle geçimini sağlayan Sedat Şahin'in işi Kurban Bayramı öncesinde başından aşkın. Bayram yaklaşırken hayvanlarını bırakıp tatile gitmesi mümkün değil. Denize gitmek isteyen çocuklarını serinletmek isteyen baba çareyi traktörün römorkunda buldu.
Tuğladan bir şey düşündüm ama o biraz masraflı olacaktı. Gerek yoktu. Ondan sonra ne yapabilirim dedim. Bir kepçeye çukur kazdırabilirim dedim. Aynı böyle işte 2'ye 2 derinliği 2 metre çaplarında, ebatlarında. O da masraflıydı. Kepçe ücret alacaktı benden.
Römorka branda seren baba kendisi için küçük olsa da çocukları için havuz eğlencesi yarattı. Aile bu sıcak hava dalgasını kullanmadıkları traktör römorku sayesinde atlatıyor.